Biliyorsunuz her çıkan yangından sonra itfaiyemiz bir rapor düzenliyor. Şimdi tabii bu yangınla ilgili daha kapsamlı bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Henüz raporu oluşturulmadı ama gerçekten yangınların çoğu insan hatası kaynaklı. Bu bazen bir sigara izmariti oluyor. Bazen doğaya atılan bir cam şişe. Bunların hepsi birer etken. Herkesi duyarlı olmaya davet ediyorum. Küçücük bir hatamız kocaman facialara sebep oluyor. Bir taraftan canlarımızı kaybediyoruz, doğamızı kaybediyoruz. İnanın o yangın yerinde araziden gelen hayvan seslerini, can dostlarımızın seslerini duymak çok çok üzücüydü, çok ürkütücüydü. Bu küçük hataları yapmamamız gerekiyor, duyarlı olmamız gerekiyor. Halen ben görüyorum geçtiğimiz günlerde meydana gelen ki kameralarla da tespit edildi, bir sigara izmaritini camından atan bir vatandaş nedeniyle bu meydana geldi. Bunlar artık bu dikkatsizlikleri, bu özensiz davranışlara bir dur dememiz gerekiyor. Biz Edirne Belediyesi olarak sürekli farkındalık çalışmaları yapıyoruz. Vatandaşlarımızı bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Ama burada büyük bir toplumsal duyarlılığa ihtiyacımız var. Ama diğer taraftan tabii şunu da ifade etmek istiyorum. Elektrik hatlarından kaynaklı %9'a tekabül eden de bir oranımız var. Burada da bu kurumların bu hatları yenilemesi, buralara yatırım yapması gerekiyor. Özellikle bizim kırsal bölgemizde böyle bir problem var. Dediğim gibi ilgili kurumların da bu konuda hızlı bir şekilde yatırımlarını yapıp bu hatları değiştirmeleri gerekiyor.